Merhaba. Son zamanlarda medyamızdaki yurt dışından Türkiye'ye tatil yapmak için gelen yabancı emekli sayısının Türkiye'den yurt dışına tatile giden emekli sayısından fazla olduğu haberleri üzerine yabancıların emekli maaşlarının ve geçim durumlarının Türkiye'dekinden farkı nedir diye merak ettim ve bir araştırma yaptım. Bu araştırmayı yapmak için Avrupa ülkelerindeki aylık ortalama emekli maaşlarının aylık tahmini geçim masraflarını karşılama oranlarını karşılaştırıp kıyasladım. Araştırmamdaki aylık ortalama emekli maaşlarını w w w nokta almond financial nokta co nokta u k web sitesinden iki bin yirmi dört yılı için yapılmış olan çalışmadan aldım. Tek başına yaşayan bir kişinin yaşam masraflarını gösteren aylık tahmini geçim masraflarını w w w nokta numbeo nokta com web sitesinden kira dahil ve kira hariç olarak ve her ülkenin başkenti için T L cinsinden aldım. Örneğin Fransa'yı temsilen Paris'in, İspanya'yı temsilen Madrid'in verilerini aldım. Türkiye'deki aylık ortalama emekli maaşını ise bianet nokta org web sitesinden aldım. Tek başına yaşayan bir kişinin yaşam masraflarını gösteren aylık tahmini geçim masraflarını aldığım w w w nokta numbeo nokta com web sitesindeki veriler, web sitesinde belirtildiği üzere son on iki aya ait her şehir, ülke için orada yaşayan bireylerin bireysel veri girişlerinden elde edilen ortalamalardır. Aylık tahmini geçim masrafları tek başına yaşayan bir kişinin kira dahil ve kira hariç aylık tahmini yaşam masraflarını göstermektedir. Ulaşım, giyim, spor, boş zaman etkinlikleri, gıda alışverişleri, elektrik, su, doğalgaz, aidat faturaları, kira ve restoran yani dışarıda yenen yemek, kafe, restoran masraflarını içermektedir. Tespit ettiğim sonuçları iki tablo halinde, kira dahil ve kira hariç yorumsuz olarak sunuyorum. Birinci tabloda aylık ortalama emekli maaşını kira dahil aylık tahmini geçim masraflarına bölerek aylık ortalama emekli maaşının kira dahil aylık tahmini geçim masraflarını karşılama oranlarını buldum. Bulduğum sonuçları en yüksek karşılama oranından en düşük karşılama oranına göre sıraladım.
Tabloda görmüş olduğunuz yüzde yüz başa baş noktasıdır. Örneğin Lüksemburg başa baş noktası üstündedir. yüzde üç yüz doksan sekiz nokta yirmi sekiz ile kira dahil aylık tahmini geçim masraflarının üç nokta doksan sekiz katı aylık ortalama emekli maaşı vermektedir. Ukrayna başa baş noktası altındadır. yüzde doksan iki nokta kırk dokuz ile kira dahil aylık tahmini geçim masraflarının sıfır nokta doksan ikisi kadar aylık ortalama emekli maaşı vermektedir. İkinci tabloda aylık ortalama emekli maaşını bu sefer kira hariç aylık tahmini geçim masraflarını bölerek aylık ortalama emekli maaşının kira hariç aylık tahmini geç-, geçim masraflarını karşılama oranlarını buldum. Bulduğum sonuçları en yüksek karşılama oranından en düşük karşılama oranına göre sıraladım yine. Bu tabloda da yüzde yüz yine başa baş noktasıdır. Örneğin Lüksemburg başa baş noktası üstündedir. yüzde altı yüz elli beş nokta sıfır beş ile kira hariç aylık tahmini geçim masraflarının altı nokta elli beş katı aylık ortalama emekli maaşı vermektedir. Birleşik Krallık başa baş noktası altındadır. yüzde seksen yedi nokta elli dokuz ile kira hariç aylık tahmini geçim masraflarının sıfır nokta seksen yedisi kadar aylık ortalama emekli maaşı vermektedir. Araştırmamı sekiz Temmuz iki bin yirmi dört günü yaptım. Araştırmamın kapsamı, örnekleme yöntemi, örnek hacmi, veri derleme yöntemi, metodolojisini tablo olarak videonun sonunda ve açıklamalarda bulabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.